Hoş geldiniz. Arkadaşlar şimdi e, ikinci bölümdeyiz. Yani yine ikinci bölüm lan, <laughs> üçüncü bölümdeyiz. Yani ikinci sezonun üçüncü bölümü arkadaşlar. Arkadaşlar eksikliği tamamlayacağım. E, bu bölümde. E, ben sana ne yapacağım söyleyeceğim. Şimdi bak şunu iki dakika yok edelim. Aynen öyle ettik onu. O çünkü fazla orada. Okey. Benim burada merdiven vardı. Evet. O şurada. Şimdi onu neye koymuştum ben onu? Böyle koymuştum. Bunu bir kullanalım. Okey, let's go. Çıkar mısın dayı buradan? Heh. Çık buradan. Şu artık canavardan bıktığım için yani bu eve bir korunaklı bir şey yapacağım. Evet. Şimdi dostlar. Ee, ne yapacağım? Söyleyeyim. Şimdi şunu alalım bir. Lagı lagı sese çıkıyor. Heh. Okey. Şimdi şimdi her şey yoluna girdi dayı. Tarlanın yanına şöyle bir giriş yapmak istiyorum. Şurada boşluk kapatmak istiyorum dayı. Şurada boşluk açacağım arkadaşlar ben şimdi bu bölümde. Şu artık boşluk açın. Hadi bay bay. Bekleyin arkadaşlar. Beklemede gerekiyor. Ben açtığımda gene yani siz için diyeceğim bir şey olacak. Ben diyor açın. Yani her şey on numara olmuş olacak yani. Siz sağ yani hiçbir şey yapacağız ya. Siz izlerken değişecek yani her şey bir anda. Arkadaşlar rastgele iki tane neyim oldu. Besle. Hop de denk. Yap kapıyı denk. <laughs> Bu arada ineklerimi yiyordu yiyordu oldu güzel. Ama çıkar mı bu buzağı buradan çıkar. Bu buzağı buradan çıkar gider dedim mi dedim. Ama geç bile kaldım, buzağı çıktı gitti. Gel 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 sen gel. Sen gel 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 sen gel. Ulan zalimin çocuğu. Şimdi sen bu arada kalacaksın da. Kalmasına kalırsın da. Şuradan bir kıralım. Şerefsizin çocuğu gidiyor hemen. Neyse gitsin, sıkıntı yok. Ben seni giy oradan kurt almasını bileyim yeğenim. Ben buradan bir lamba bulayım da lamba. Lambaya püfte, püfteme üfte. Yo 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 gidelim. Ananı satayım, yanlış yere geldik. Ama doğruya geldik bir yandan da. Aynen. Şuralara bir şey yapalım. Aynen şuraları kapayalım gari. Madem öyle bize de böyle dayı. La bize de böyle lap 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 şikiri şikiri tap tap tap.
Okey. Şimdi var ya bir tane bile boşluk var mı? Yok. Artık burası eksiksiz oldu dayı. Burayı da üzerine koyduk. Güzel. Şimdi ne yapacağız biliyor musun? Hiç burayı altından düzenleme gerek yok. Burası tamam. Buradaki ekinler boşuna, burayı boşuna ekin ettik biliyor musun? Aynen. Kaldı burayı komple. Kaldı kaldı kaldı. Ek dayı şuraya. Boşuna ektik. Boşuna boşuna. Buralar boşuna ektik. Hele. Boşuna ektik ya. Gel sen gel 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 gel. Hop aslanım yanlış şeye gittik. Gel dayı. Hepinin şu özelliğini tamamdır. Tamam, buradaki ekin kaldı dayı. Bu ekin mekini ekmeyeceğiz dayı. Anlayın, ekmeyeceğiz. Şuraya at düzene koyalım. Heh. Heh. Tamam. Denk. Şimdi denk dayı. Tam denk. Artık bir eksiğimiz var mı burada? Şimdi bir bakalım. Burada şu, bunlar ne alaka dayı? Bunlar bir kıralım. Yani kapan ana sattım videosu kapanmadı. Evet, kır şunu. Bunu yok edelim. Bunu ortadan kaldıralım. Bunu da ortadan kaldıralım. Bunu toprak koyalım dayı. Heh. Okey. Şimdi dayı. Şu geçiş güzergahını düzenleyelim dayı. Sen gel Cemil. Gel gel gel. Sıkıntı yok gel. Sıkıntı. Kafaya giydi bunu. Bir daha kafaya giydi bunu. Hop. Yanlış şeye battı. Onu öldürdük. Güzel. Bu geçiş güzergahını şöyle yapalım da limanımızı. Heh, bu da limon olsun dayı burada. Liman gibi bir şey. Anlıyor musun? Limon gibi bir şey olsun bu da. Şu ekini alalım, bu ekini. Bu ekin olmuş. Şu ekin de olmuş. Güzel. Bu da olmuş. Güzel dayı. On numara. Şimdi şurayı ben düzenleyen. Bu özel ama bana benim kazma lazım. Doğru düzgün bir kazma. Şu bu ne böyle dayı? Bunlar bir kaldıralım ortalıktan. Bunlar eşeğin şeyi bulmuş. Bunlar neyle kalacağız? Kazma yok mu şu an? Kazma orada değil mi? Gidelim kazmamızı alalım dayı oradan. Ben ta oraya kadar niye gidiyorum ki anlamıyorum. Ben buradan bir basamak yapsam ya şuraya bir, bir kırsam ben şuraya bir tane basamak yapsam ya. Hı hı. Şuraya bir tane basamak yapalım dayı. Tam şu ne oldu mekan neyse şurası mı? Burası heh. Buraya bir tane mekan yapalım. İnme mekanı. Aşağı inelim dayı.
Aynen öyle. Burası denizin altından kalan bir yeşillik, güzellik yani. E, neyse denizin altı yeşillik, güzellik. Şimdi dayı ben oraya malzeme yapacağım. Durun arkadaşlar, bekleyin. Arkadaşlar şimdi bak ben bu çit yaptım. Yani çit yaptım ya, çiti kırdım arkadaşlar. Şimdi şuraya aynen öyle. Şöyle şunu yapalım, yaptım mı on numara güzel olur. Şimdi aslanım benim. Kardeşim benim. Şuraya şunu yapalım. Bir de buraya döşe okey. Bir de şurada çatıyı. Şimdi bu boşluğu düzenlememiz gerekiyor bizim. Bu doldurmamız gerekiyor. Senin boşluğunu dolduralım dayı. Hı. Senin boşluğunu doldurduk. Okey. Heh. Şimdi seni şöyle alalım dayı mekanımıza. Ha, az denk mi denk. Tamam, mekanımız denkti dayı. Şuralarda çit koyalım çit. Şöyle çit koyalım buralarda. Güzel olsun. Bu zaten fazla çit vardı ya. Kaç tane çit kırdım ben bilmiyorum. Üç tane çit kırmışım. Güzel. Bence yeter mi ki bilmem. Deneyelim bakalım yetecek mi çitle. Şurada koyalım. Yetmedi. Can sağlığı olsun. Bir tane şuraya. Bir tane daha çit olsa güzel olacaktı ama hmm, yapacak bir şey yok. Bence yapacak bir şey var mı? Yok bence de aynen yok. Buradan bir çit yapacağız dayı. Meşe yapma yerinden. Orada bir eşya yapmazlık olmayayım ya. Burada kalsın. Zaten e, fazla bir şey yok. Yani burada. Çiti neden yapıyorduk lan biz? Unuttum bak şimdi. Ha. Çit yapma şey bu. Bize ne lazım? Ee, şimdi anladım. Sopa, sopa lazım bize. Peki sopa ya arkadaşlar diyelim sopayı aldık, yapmaya kalkacağız. Kaç tane? Oo, altı tane yapabiliyormuşuz. Güzel. üç tane yaptık. üç tane yani fazla onu zaten. Ee, şunu şöyle giyelim. Aslan kardeşim. Şunu bir alalım. Şuraya koyalım. Bu da kalsın bir. Bu çitimizi tamamlayalım. Hı. İki tane fazlalık kaldı. Kalsın, sıkıntı yok. O çiti şuraya koyalım mı? Aynen ya, şuraya üç tane mi? Bence tamamla boyu. Sence? Bence tamamla dayı. üç taneydi. Aynen iki tane daha om tamamlıyor. Aynen iki tane, üç tane daha om tamamlıyor dayı. Üç tane daha tamamlıyor. Keşke yani hiç şey etseydim ben onu. Heh, gel. Gel gel yürümeye gel bakalım ha. Hepsini kullan, hepsini kullanıyorsun neyse. Alt tane yetiyormuş yani bu aslında.
Bak şimdi güzel oldu bak dayı. Anlayın, basamağımız da güzel. Oh tamam dayı, on numara bak. İnerken bile güzel güzel iniyorsun dayı, böyle hoplayıp inmeyeceksin ki sen hoplayıp iniyorsun böyle amına koyayım. Aslında şurada bir tane yapmak var ama ya gerek yok yani. Zaten basamağımızı yaptık. Tamam, adam bu indesin başka basam basacak. Tamam şuna işte zaten karşılıyor bunu. Anlayın bu çift var. Ey okey. Okey yani bence güzel oldu. Güzel oldu, güzel güzel. Güzel olmadı diyen yalancının önünde gideni kral. Ama keşke şu şunun rengi başka bir şey eksik keşke. Renkli aynı oldu ya. Tatsız oldu. Ben onu renkli edeceğim dedi. Renkli gerek yok ya. O kadar da abartmayalım bence. Başla yaparız onun renginde. Ee, tamam. Şu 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 düzenleyen ben düzenleyen. Arkadaşlar gittim malzeme falan buldum. Yani bunlar o duyuyormuş. Ondan falan aldık. Ee, şuradaki fazla arkadaşlar, yani şuradaki değişik yeri de kırdım arkadaşlar şu iki kanatta. Hani şu an düzenleme yavaş yavaş oluyor yani. Ee, şey gireceğim arkadaşlar. Basamak basamak yapıp bileyim mi diye bakacağım da basamakta yap yapam diyemedim. Basamakta yapamıyoruz herhalde şu an. Eşya yapım malzemeye gideceğiz. Gene eşya yapım malzemesi o tarafta olduğu için bu taraftan bir iniş yapalım dayılar. Ee, okey. Orada ne var? Toprak parçası var. Alalım onu. Alalım toprak parçasını. Alalım. Biz boşuna mı çalışıyoruz dayı? Biz boşuna mı uğraşıyoruz ki ya? Okey. Denk yap. Böyle kolay olacaktı ya. Gidelim çıkacağına. Şimdi basamak. Ya kapan onu yapalım bir şimdi aslan. Kardeşim. Burada bir basamak var. Burada bir basamak var da basamağı bir alalım. Basamak değil yani, bize basamak lazım değil ya. Öf. Ne diyorlar ona ya? Bize kaş lazım. Çıkamadık da. Eşya yapma malzemeyi ne yapabiliyor muyuz diye merak ettim de. Şimdi o şu şu. Odun lazımmış. Güzel. Kalas yapalım. Kaç tane? Üç tane. Zaten yetiyor bize bu üç tane. Şu üç tane şu an bize lazım olmayacak malzeme şuydu. Şu şu. Ee, tamam. Gidelim. Onu yapalım. Bu burada geziyor, benim tarlayı harap ediyor. Senin ben Allah kahretsin. Keşke seni ben çıkarttırmak için uğraşmasaydım. Daha ben seninle uğraşacağım değil mi şimdi işim bitti. Tabii. Şimdi bitmedi yani, işim çok. Daha bir de ben onunla uğraşacağım, onu. O okumakla uğraşacağım. Okey. Okey.
Böyle belli olsun bu arada. Bak benim tarla etti bak göndereyim bak. Tarlayı ha harap et. Tarlanın anasını sikti. Ben şurayı yolunu her yolunu okumazsam benim tarlayı bitirecek dayı, ekinliğe falan perişan edecek. Orası besbelli. İyi, buradan bir çıkış varmış. Güzel, bu tarafta bir çıkış da var. Güzel. Bu taraf toprağına kapmak istiyorum dayı. Şu altlarına da bir e, gölgelik yapmak istiyorum. Mesela çayma içelim şuraya kıracaksın dayı, şuraya bir tane. Şurayı kıracaksın. Anlayayım şurada bir giriş yapacaksın dayı. Anlayayım orada bir otma yeri yapacağım buraya kendime. E bu çalış çalış ne kadar değil mi? Oyunda da öyle. Yani çalış çalış ne kadar. Toprak perişan olmuş. Buğula falan ne halde olduğu belli değil. Burada ağaç falan var mı diyor arkadaşlar. Ağaç da yani şurada görmüyor yani. Görünürde burada bir ağaç yok. Burada karşı tarafta şu an bir işim gelecek bir ağaç değil. Bunlar zaten e, arka planda. Baksana abuk subuk olmuş. Yani şurası başka, şurası başka. Maviden kaçmışım resmen yani. Kısaca. Kısaca maviden kaçmışım. Okey. Şimdi gidek dayı. Gidek gidek gel gidek Adana'ya. Daha bu falan düzenlenecek edecek. Şöyle düzen de. Baksana şöyle basamak yaptım yani dayı. Ama şurada ev yapacaksın şuraya. Geniş bir ev yapacaksın şuraya. Anlıyorsunuz mu arkadaşlar? Geldim ben. Mesela burada duracaksın yani. Ondan sonra bakkal falan yapalım kendime. <laughs> Bakkal amca, bakkal amca. Malzemen var mı bakkal amca? Arkadaşlar ben e, videoyu kapatmak zorundayım. Çünkü e, bayağı bir zaman aldı ben şimdi bu aralar mavi toplama eden diye falan diye kadar. Şunlar falan kıracağım arkadaşlar. Şunlar bana lazım. Bunlardan e, kazık yapacağım. Haydi görüşmek üzere. Bay bay.
Arkadaşlar eşya e, yapmaya gittim. Mangrove kalaslar falan diyor. Ben bu arada ağaç çekmiştim zaten. Ağaçlar ekili. Mangrove kalaslar bu herhalde. Tahminime göre. Yani güzel. Şimdi şunu aslanım hem alalım onu. Şunu kıralım. Tamam. Yanlışlıkla ağacım kırdık. Yapacak bir şey yok. Eşya yapma burada var. Güzel. Çok güzel. Hem bayağı bayıldığım bir şey. Mangrove kalaslar. Mangrove kalas. Bu ne? Mangrove kalas. Mangrove. Şey bu ne ya? Mangrove odunu. Ah siktir. Mangrove odunu ne lan? Lan mangrove odunu neden çıktı amına koyayım? Birisi bana bunu açıklasın ya. Kiyas kalaslar var. Öf. Mangrove'u nereden bulacağım ben? Hay anasını avradını.
Öf öf. Anasını siktiğim ineği. Seni öldürmekten başka benim bir şeyim kalmadı herhalde. Sen büyüdün mü lan? Sen büyüdün değil mi? Gali seni şuraya koyabilirim. De. Dur. Dur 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 dur. Allah'tan bu da kim var amına koyayım. Ee, tamam. Gel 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 gel. Delireceğini biliyorum, gel. Gel. Şimdi aslan parçası şöyle kıracağım ben, sen bu duruyor. Tamam aslan benim, hadi. Gel arkamdan, gelin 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 gelin. Şimdi elin boş çıkan. Hadi şimdi gelin de göreyim. Hadi bakalım. Ha, şimdi gel de göreyim. Bu da mangrove kalaslar beş yirmi kiyas kalaslar diyor. Dayı sen ne kalsın bu? Ben serken gitmeyeceksin. Serken gideceksin. Sen kiyas sıkıntılı. Mangrove kalaslar neden bu hocam? Ben onu anlamadım amına koyayım. Üf. İşler daha çok zorlaştı kardeş. İşler daha çok zorlaştı.